Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ilk vlogumu çekiyorum. Arada arkadaşlar sesim hiç gelmiyor biliyorum. Şu anda çok iyi bir mikrofonumuz yok ve dışarısı gayet soğuk. Gerçekten çok soğuk dışarısı. Almanya'dayız. Yapacak bir şey yok. O zaman haydi. Şimdilik sizlere çok güzel müjde haberim var. Arkadaşlar Fortnite sevenlere çok iyi bir haberim var. Şöyle bir güzel figür bulabilirsiniz. Nasıl mı? Çekiliş yapıyorum. Tek yapmanız gereken abone olmak, videomu beğenmek. Instagram oyun kanalıma girip orada en son fotoğrafı 3 arkadaşını etiketlemeniz. Aslında her hafta böyle birer çekiliş yapacağım. Şöyle Fortnite figürleri. O yüzden hemen çabuk olun ve Fortnite figürlerini alın. Bu arada bu markete gittiğimiz, yani büyük markette çekim vermiyorlar. O yüzden saklı çekim yapacağız.
Gizli yapalım.
Yani gizli, bizi duyamayabilirsiniz. Ha, intro gibi bir şey olacak bu, fakat bayağı şey alacağız. Yani bayağı değil de. 3 euroya kadar ne alabilirsiniz onu size göstereceğim.
Yesin oğlum.
Tamam çilekle.
Ya ben böyle aldım. Kaç tane?
Bir tane, bir tane. Tamam. Sana çikolata.
Ne alıyorsunuz o?
Merhaba. Bana da bir tane. Şokolat.
Arkadaşlar bu arada satış ediyorum. Bilin.
Bir bana da bir
Ne?
Kaç tane aldınız?
3. Bana bir tane koy.
Oha.
Neden 3 tane alıyor?
O da istiyor.
Bana bir ayrı koy.
3 kız sana ayrı koy, ona ayrı koy. Bir de bir tanesini bırak.
Tamam hadi.
Bırak bir tanesini. Güzel. Aslında video bayağı kısa olacak, şimdiden söyleyeyim. Oha, Elif geliyor. Dur dur, kapatıyorum. Arkadaşlar ortalama 8 euro bu kadar bayağı şey alabilirsiniz Almanya'da.
Ben
Bence gayet iyi.
sonra kap.
Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı şey aldık böyle 10 euroya kadar daha az böyle bayağı şey alabilirsiniz Almanya'da. Bence gayet iyi. Arkadaşlar sömürdük. Görebilirsiniz. <laughs> Cesur hala yiyor.
Hala var ben.
<laughs> Bu arkadaşlar şöyle bir yerdeyiz. Bir dakika manzarasını göstereyim. Manzarası da yok ya. Bakın. Atayım mı kamerayı? Siz söyleyin kamerayı. 1 milyon abonede kamerayı buradan aşağı atacağım. Evet. Çok iyi duydunuz. Evet arkadaşlar şimdilik yürüyoruz. Bayağı yedik. Yani yedik <laughs> doğrusu. Allah olmayanları da versin. Herkese versin.
Bakın.
Ne duyamadım, ne dedi?
100.000.
100.000 abone olduğumuzda ne yapacağım?
Bütün yoksuz arkadaşlarımıza tabii ki biz şu an oruç tutamıyoruz. Tutmuyoruz yani. Tutanlara da Allah kabul etsin. 100.000 abone olduğumuz vakit bütün yoksuzlara para dağıtacağız.
Gelin şuraya manzaraya geçelim tamam.
Ne?
Yani arkadaşlar doğru.
Oğlum kendini doyuracak paran yok. <laughs> Olsun yani yoksuzlara para.
Niye kanka ya? Arkadaşlar aslında şurasını bir almazsak şöyle bir güzel manzara değil mi? Şu aşağısını almazsak bakın burası Almanya Remscheid.
Abi. Abi aşağısına olsa da
Arkadaşlar bu arada evde kalmayı unutmayın. Biz şu an Almanya'da olduğumuz için dışarı çıkamıyoruz. Yani şu an 1,5 ay veya 2 ay falan oldu dışarı çıkmayı, fakat Almanya Angela Merkel, yani Almanya'nın başkenti. Evet artık dışarı çıkabiliyoruz yani. Efso. Burası da çok güzel bir süpermarketin
Bu karşı reklam.
girişi. Yani buradan giriyorsun.
Gördüm. Göründü.
Görülmedi mal. Burası daha büyük parking yeri.
Göründü mü?
Burada arabanı park ediyorsun.
Vallahi göründü.
Yani bayağı büyük aslında. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 katlı bir park yeri. Parking yeri yani doğruca. <laughs> Almanca yazıyor orada. Bir dakika şöyle. Bir dakika.
Kanka bak kanka.
Almanca bilenler bunu ne dediğini şeyler. Kanka bu ne?
Ne?
Bu ne oğlum?
Bu şey kanka. Balıklar için olsun. Yok ya.
Arkadaşlar bu arada burası büyük büyük film yeri, yani burada film bakıyorsunuz, görebilirsiniz. Benim de.
Ben Recep İvedik'i aldık bak.
Evet. Recep İvedik'e artık baktınız mı yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar.
Herkes.
Selam herkes diyorum ben. Bu şapka ne ya? Bu şapka ne? Arkadaşlar bu arada o kadar kötü arkadaş değilim. Şapkasını yere attım. Fakat bir gün
Arkadaşlar siz dışarı çıkmayın.
<laughs>
Almanya'da karantina bittiği için Almanya'da biz
karantina bittiği için çıkabiliyorum.
Arkadaşlar karantina Almanya lan ben de anladınız mı işte?
<laughs> Sus sus sus. Karantina.
Siz çıkmayın.
Siz arkadaş Türkiye'de mesela bilmiyorum daha salıyorlar mı salmıyorlar mı? Fakat eğer karantina varsa çıkmayın arkadaşlar, yani tavsiye ediyorum.
Kanka.
Bir dakika sus. <laughs> Bu arada arkadaşlar yani evde kalın daha iyi olur sizin için, karantina varsa daha yani evde kalın. <laughs> Arkadaşlar oradaki şey bizim. Şuradaki şey bizim oradaki.
Keşke çekseydim. <laughs> Abim ona bir şey verdi.
Arabanın üstüne bir gece bom diye bir ses duyuldu. <laughs> Ya efsane bir şey oldu. <laughs> Bu arada şöyle bir yerdeyiz. Burası bayağı doğru gidiyor.
Az önce şey kendi kendine intihar etti ve kaçtı kaçtı. Yola atladı arabayı.
<laughs>
Bir yere yapıştı. Kaldı orada.
Çekiyorum. Mal mısın oğlum? Oruçlu insanlar var. Senin bu yaptığın hiç iyi değil. Arkadaşlar şu çocuk gerçekten.
Gel orospu orospu.
O siktir.
Oha.
Bu neydi lan?
Oha. Haberlere geldik haberlere.
Kayıtlarda olacak.
Abi.
Arkadaşlar işte şöyle bir büyük markete girdik. İsmini söylemeyeceğiz.
Aynen gösterdin artık. Salak mısın ya?
Göstermedim. Var mısın oğlum, göstermedim. Sen gördün mü?
Yaptırıyorsun hangi market? Ya.
Açan İsko görmediği için bir şey yok.
Anan oha çok kocaman lan bu.
<laughs> Arkadaşlar ben ve İsko buradan gidiyoruz. Diğer ikisi manyak. Oradan gidiyor. <laughs> Dayak.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi 3 TL
<laughs>
ile <laughs> bir gün geçirebilir.
3 euro mal.
3 euro ile bir gün geçirebilirim. Ben niye konuşamıyorum ya?
Mal olduğu için bir dakika.
Ağzımı
Bu arada arkadaşlar 3 TL ile bu Almanya'da gerçekten güzel bir gün geçirmesi yani yiyecek olarak diyorum.
görmedim. O kadar çok şey aldık. Karnımız da güzel doydu yani.
<laughs> Aynen. Bu arada arkadaşlar gerçekten sizlerden bayağı özür dilerim. Mesela oruçlu kardeşlerimiz olacak. Ve onlar bu videoyu görünce bize küfür edebilir. Fakat arkadaşlar gerçekten sizlerden çok özür diliyoruz. Bizim amacımız insanların karnını çekmek değil, video atmak.
Çok fazla spoiler vermeyeyim.
Evet arkadaşlar bu arada yarın onun kanalında abone olun. Daha bir video çekecek.
Adı ne? Kanalımın adı Kızgın Çocuk.
Evet, kızgın çocuğa abone olun.
Evet.
Ama çok kızgın değil de. Saçını bu arada ben yaptım. <laughs>
Arkadaşlar böyle kızgın değilim ama Fortnite'da beni görürseniz bence görmeyin çünkü çok küfürlü.
Bu arada istersen bu arada arkadaşlar bak oradalar, bak oradalar. Bak orada.
Hey!
Oradalar. Mal gibi bağırıyor arka. İnsanlar bile şu manzaraya bir bakın ya. Efsane bence. Bence çok güzel. Bu arada
Ya buradan inelim dur ya. Kamerayı bana ver bak.
oğlum Cesur orada oturdu.
Bak kamerayı bana bak, kamera oldu.
Cesur orada oturdu.
Lan
Polisler görecek bizi oğlum, inme burada.
kamerayı bana ver. Oğlum
<laughs> Bırakıyorum. <laughs> Arkadaşlar şuraya bıraktım kaçtı.
kanka diğerleri nerede? Cesur'u gördüm. Oturmuş. Bakınıyor.
<laughs> O valla.
Şey gitti. Emir gitti.
Aslında ben Cesur'u daha iyi tanıyorum.
Fakat
Neyse biz Bulgaristan'dan geliyoruz. Bulgaristan'da onunla beraber bir şekildeydik. Ve gerçekten çok yani öyle işlemeyi sevmeyen bir çocuk ve gezinmeyi gerçekten sevmiyor. Evde daha fazla Fortnite oynamayı tercih ediyor. Bu arada Cesur bu videoyu izlerse şimdi beni kötü yiyecek diyecek.
ya biz nereye geldik lan?
Arkamdan konuşan insan. <laughs>
Arkadaşlar biz nereye geldik lan?
Bu yeri, bu da Alman.
Kamerayı neden düz tutuyorsun?
Gerçekten arkadaş çok özür dilerim.
Arkadaşlar demin kaç saatten beri düz tuttum?
Vallahi bayağı tuttum ha. <laughs>
Arkadaşlar özür dileriz yamuk. Biraz baktırdık size ama. Hiçbir şey olmaz yani.
Gerçekten özür dilerim.
<laughs>
Bu arada
Sizden özür dileriz arkadaşlar.
<coughs> Kalıyor.
Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu ne?
Bağırma lan.
Bak kanka kamerayı böyle düz tuttuğunda yanları kara oluyor.
Bütün Almanya seni dinliyor. Ya.
Böyle tuttuğunda düz oluyor.
Bu arada arkadaşlar, şimdi bazı insanlar diyecek bize, sizi kim izliyor falan. Arkadaşlar biz o kadar popüler değiliz bu arada. Ya mesela Enes Batur gibi 13 milyon abonemiz yok. Fakat sizin
Aa, elime kaptılar.
sayenizde siz bizi beğeniyorsanız tabii ki siz popüler oluruz. Ben popüler olmaya değil, sizlere video atmak istiyorum yani. Para için, para falan hatta ben daha kazanamayacağım. Para için çekmiyorum, ben para için sıkıntı yok fakat anladınız ne istedi dedim size. Gel buradan gidelim, onlarla karşılaşmayalım, onlar orada durur.
Biz sizi eğlendirmek.
Bizim amacımız ne?
Kaç dakika oldu, kaç dakika?
Aynen. Bir dakika kanka. Bir dakika.
Tamam.
O yeşil geç geç. Yeşilken geç. Hayır. <laughs>
Peki neden kamerayı hala düz tutuyorsun?
La onlar da orada. Arkadaşlar biz daha uzun yoldan geldik ve ilk geldik.
Gel kanka.
Bunlar gerçekten mal. Mal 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 mal.
Oğlum ne yaptın, ne yaptın bunlar?
Oturdular oğlum ya. <laughs> Gerçekten dediğim gibi arkadaşlar Cesur öyle takılmayı sevmeyen bir çocuk ya. Bizimle oynamayı seviyor, yani takılmayı seviyor da. Gerçekten gezmeyi mesela öyle falan sevmiyor. Neden bilmiyorum.
Kanka gel buraya geçelim buradan.
Hayır hayır buradan gidelim ya. Oradan geçeriz. Fortnite figür çekilişine katılmak istiyorsanız Instagram oyun kanalıma gidip 3 arkadaşlar etiketleyebilirsiniz.
Bu arada Almanca
Ve bu arada kanalıma abone değilsiniz, abone olabilirsiniz. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Oyun kanalımda, normal kanalımda diyeceğim. <laughs> İsko'nun kanalında söyleyeceğim.
ne diyecektim lan ben unuttum senin yüzünden.
<laughs> Akşam İsko buna vuracakmış. Bakalım vuracak mı? Vur hadi.
Ha?
Vur şuna, vur vur. Manyak yalandır ya. Akşam tekme atmayı biliyor tabii ki de. <laughs> Ana kuzusu.
Lan ayağım acıyor.
Ya he he.
Bekle. Bekle.
Beklemeyeceğim.
Bekle.
Oğlum koş. Şişko. Devam ediyorum ben. Onu beklemeyeceğim. Bu arada ben bu taraftan geçmem. Hayır hayır doğru yoldayım.
Bekle lan beni.
Of gerçekten benim bacaklarım ağrımaya başladı ha. Ma. Zaten sivilcelerim var mı?
Evet bırak. Kanka yürü boya gidelim ya.
İbo ne demek lan?
Bu işte hani.
Oğlum mamız.
Söylemeyeyim bıraksana. Neden lan?
Biyo mu?
Tövbe estağfurullah tövbe yarabbim.
Oğlum yeşil yeşil gel yeşil. Haram. Oğlan bunlar önünde. Aa babam geçti. Vallahi babam geçti. Yeminle babam geçti. Babam beni öldürecek o yüzden. Sizleri bilmiyor. Şöyle bir Fortnite figürü çekiliş yapıyorum. Yapmanız tek gereken şey abone olmak, like atmak ve Instagram profil oyun kanalıma gidip orada son çıkan fotoğrafa 3 arkadaşınızı etiketlemek. Mesela böyle Fortnite figürü işte bulabilirsiniz yani. Gayet iyi. Sus lan mal.
Gayet iyi bence. Disko bak atacağım şunu, yapma. Bu arada gerçekten bence çok iyi bir şey bu. Her hafta size söz veriyorum. Her hafta iki tane böyle çekiliş yapacağım. Haydi o zaman beni daha sonra gel, daha fazla böyle videolar için like atıp abone olabilirsiniz. Baya baya yoruldum ha. <laughs> Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar için like atıp yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz. Wow gibi çıktı. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Bu arada çekilişe katılabilirsiniz. Böyle bir Fortnite şey isterseniz. Bye.